Amerika Birleşik Devletleri tarihinde bir ilk yaşandı. Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy kendi partisinden üyelerin oylarıyla koltuğundan oldu.
Desteği azaldı, koltuğundan düşürüldü. Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy A B D tarihinin ilki oldu. Temsilciler Meclisi üyesi Cumhuriyetçi Matt Gaetz'in Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy'nin koltuğundan edilmesi için sunduğu önerge oylamaya sunuldu. Önerge iki yüz on hayır oyuna karşın iki yüz on altı evet oyuyla kabul edildi. Böylece Temsilciler Meclisi Başkanlığı görevinden edilmiş oldu. Ancak temsilci olmaya devam edecek.
President Abraham Lincoln once said, I'm an
Yeni bir başkan seçilene kadar Temsilciler Meclisi'ne geçici başkan olarak Cumhuriyetçi temsilci Patrick McHenry atandı.
Pursuant to Clause twelve A of Rule one, the chair
A B D Temsilciler Meclisi'nde yüz on yıldan fazla süredir meclis başkanının koltuğundan edilmesi için ilk kez oylama yapıldı. McCarthy'nin kendi partisi içindeki desteği azalmıştı. Modern Amerika tarihinde kendi partisinden üyelerin oylarıyla görevinden düşürülen ilk Temsilciler Meclisi Başkanı olarak tarihe geçti.